İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün Şok Market'in 30 Temmuz'da başlayıp bu hafta yani 5 Ağustos'a kadar devam edecek aktüel ürünlerini beraber inceleyeceğiz. Hayvan dostları için, hayvanlar için ürünler en sonda. Haydi başlayalım. Efendim lüks kamp sandalyesi, hem bir kol koyma yeri var hem de bardaklık yeri var. 1190 lira. Desenli kamp sandalyesi, farklı renkleri de olacak efendim, 4 tane, 329 lira. Kamp sandalyesi standart bildiğimiz 289 lira. Kamp taburesi 100 lira. Piknik plaj sandalyesi 299 lira. Çocuk kamp sandalyesi şu görselde gördüğünüz iki renk olacak efendim, 299 lira adet fiyatı. Katlanır kare kamp masası 499 lira. 4 adet de bardak koymak için bölümü var efendim. Plaj sandalyesi var yine, bu sefer desenli, 329 lira. Lüks plaj sandalyesi var. Plaj ve piknik sandalyesi diye geçiyor aslında, 499 lira. Kamp matı var efendim. Bu topraktan gelen soğuğu engelleyen özelliği var. 179 lira. 30 litrelik buzi termos var efendim. İki rengi olacak, bir asker yeşili bir de mavi. 2 adet de bardak koyma yeri var kapak kısmında, 799 lira. Katlanır ahşap görünümlü alüminyum masa var efendim. 70 santime 70 santim ebatında askılı taşıma çantası da var bunun, 999 lira. 20 litrelik buzi termos var efendim. Görselde gördüğünüz iki renk oluyor. Yine iki tane bardak koyma yeri var kapakta, 649 lira. 20 litrelik böyle desenli kamp termosu var yine. Yine 2 adet bardaklığı var. 799 lira. Buz aküsü var efendim, 18,50 adet fiyatı. Futbol, voleybol, basketbol topları adet fiyatı 179 lira. Lüks mangal var efendim, 60'lık ahşap saplı ve 399 lira. 14,5 litrelik musluklu piknik termosu var efendim, 299 lira. Kamp baltası var efendim, 30 santim balta boyu, kılıfı da var ayrıca, 299 lira. Lüks mangal var efendim, bu 40'lık olanı 299 lira. Kamp bıçağı var efendim, 27 santim ebatında 199 lira. Bio'nun mangal kömürü var, 2 kilosu 129 lira. Büyük ızgara teli var efendim, 75 lira, ahşap saplı. Efendim antrasit kristal saksı çeşitleri var. İşte litreli farklı, 0,6 litresi en küçüğü 15 lira, en büyüğü 6 litre, en soldaki 50 lira. İşte 1,5 litre, 2 litre, 3 litre var ve fiyatları da litresine göre değişiyor. Almak isteyenler görseli durdurup kontrol edebilir. Kaktüs saksı çeşitleri var efendim, 120 mililitrelikleri 7,95. Bir de kare olanı var, onlar biraz daha büyük. Onlar da 7,95, 130 mililitre. Bunu çok sevdim. Çok da bence mantıklı bir ürün. Bizim balkonumuz var 3 tane. Bir tanesi çok küçük. Bu oraya olabilir. Katlanır balkon masası bu.
Yani kullanmadığınızda katlanabiliyormuş. Balkonda da yer kaplamıyormuş. Çok iyi bence. 499 lira. Çiçek toprağı var 10 litre 30 lira. Orkide toprağı 2 litre, o da 30 lira. Kristal saksı çeşitleri var efendim, 2 litre küçük olanı 25 lira. 3,25 litre büyük olanı da 40 lira. Plastik tabure var efendim 75 lira. Rottan desen tabure var yine 119 lira. Katlanır tutma saplı büyük tabure 100 lira. Plastik koltuk 149 lira. Örgü koltuk 399 lira. Rottan desen sehpa 44 cm 44 cm ebatında 149 lira. Rattan desen koltuk 499 lira. Forever markasının tuz taşlı aroma difüzörü var efendim. 200 mililitrelik tank kapasitesi var. 3 farklı rengi olacak işte. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi ışık yapabiliyor. USB ile çalışıyor. Bu da işte balkonlarınızı falan süslemek için, akşam güzel bir görüntü olsun diye 799 lira. Baharatlık seti var efendim. 6 adet aynı altılı yani 119 lira. Silikon dondurma kabı var 50 lira. 33'lü kare buzluk var, küre buzluk var efendim, 40 lira fiyatı. Piknik seti var efendim, 30 parçadan oluşuyor. 6 adet tabak, 6 adet bardak, 6 çatal, kaşık, bıçaktan. Bu setin fiyatı 149 lira. Makaralı led ışık zinciri var efendim. Toplam 8 metre uzunluğunda 30 adet led ışığı var. 399 lira. Kamp lambası Type-C şarjlı 3 kademeli ışık modu var efendim. 169 lira. Solar bahçe lambası güneş enerjisiyle çalışıyor. Kazık tasarımı ile topraklı zemine monte ediliyor. Görünümü çok şık, hoşuma gitti. 100 lira bu da. Dörtlü küre buzluk var efendim 14.95. Mangal maşası 34.95. Gıda indirimlerine geçtik efendim. Mis tam yağlı yoğurt 3 dilim olgunlaştırılmış beyaz peynir 525 gram bu arada 149 lira. Mis tam yağlı toz peyniri 1,5 kilo 315 lira. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynir 500 gram 59.50. Mis kaymaklı yoğurt 52.50. Lio salamura siyah zeytinyağı 84.90. İçim probiyotik içecekleri adet fiyatı 22.50. Balton ekstra geleneksel çilek ve vişne reçeli var efendim. Her bir kavanoz 380 gram, adet fiyatı 39.90. Eti lif elif yulaf ezmesi 500 gramı 50 lira. Piyale tam buğday unu 2 kilosu 59.90. İçim rahat laktozsuz süt 39 lira 1 litresi. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç 1 kilosu 54.90. Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kilosu 52.90. Müslümoğlu, Özlem, Sultan, Namet, Aytaç, Dana Evlik gibi markaların 400 gramlık parmak sucukları bir hafta boyunca 245 lira olacak şok marketlerde. Algida usta usulü baklava, Maraş usulü Algida'nın dondurma çeşitleri efendim 135 lira olacak. Uno Anadolu tandır lavaşı altılısı 43.90. Ülker Çoko Krem kase 400 gramı 69.90.
Patiswiss çikolata kaplı ahududulu böğürtlenli çilekli dondurmaları adet fiyatı 189 lira. Golf Anadolu kakaolu sade dondurması 109 lira. Golf'un Maraş'ım kesme sadesi 145 lira. Müslümoğlu Lezzetlim Sultan Maret Dana Macar salamları adet fiyatı 95 lira bu hafta. Lezzetlim Dana Evlik Parmak Sucuk 300 gramı 185 lira. Şok markasının Chrome kolası 28,50 1,5 litresi. Nescafe Express'in orijinali 1 litresi 99,50. Ülker Çokomel 15'li paketleri 54,90. Eti Popkek Mini 39,90. Eti Paykek şekli şahane 79,90. Ozmo Hoppa çikolatalı krema dolgulu bisküvi 19,90. Hanımeller süt çikolatalı kurabiyesi 24,90. Saklıköy Antep fıstıklı kremalı bisküvi 29,90. Ülker Hanımeller Hindistan cevizlisi var ve beyaz çikolatalı var. Adet fiyatı 29,90. Tuzlu kabuklu fıstık 1 kilosu 84,90. Yani evde yemeği gerçekten sevmediğim bir şey. Her yere dağılıyor ya, her yere. Temizlemesi çok zor bunu. Master Potato patates cipsi 29,50. Ülker Dankek lokmalık Hindistan cevizli havuçlusu paket fiyatı 34,90. Uludağ az şekerli portakallı gazoz 2,5 litresi 59,90. Uludağ az kalorili gazoz 2,5 litresi 56,90. Elidor Kreatin şampuan saç kremi 115 lira. Traft'ın saç spreyi ve köpük çeşitleri adet fiyatı 135 lira. Sleepy Natural külot bezler X Large 20 adet var ve Junior 24 adet var. Efendim paket fiyatı 99 lira. Sleepy Natural bebek bezi var efendim. Yeni doğan 42'li, X Large 17'li, Mini 42'li, Maxi 27'li gibi adet fiyatları 99 lira. Keops'un saç fırçası çeşitleri 85 lira. Elidor Kreatin bakım sütü 200 mililitresi 159 lira. Elidor Kreatin bakım kürü 169 lira. Vazelin losyon çeşitleri adet fiyatı 99 lira. Old Spice Stick deodorant ve duş jeli avantaj paket ikisi bir arada 199 lira. Arkomen tıraş kolonyası 104 lira. Krem yüzey temizleyicisi çeşitleri 65 lira. Arkomen klasik tıraş köpüğü 65,50. Arkomen klasik tıraş jeli 99,90. Derbi tek bıçak banyo tıraş bıçağı 13'lüsü efendim 95 lira. Derbi Lady bıçağı 14'lü kadınlar için bu 99 lira. Mintax yüzey temizleyicisi çeşitleri 2,5 litre efendim her bir kutu 65 lira. Derbi 3 bıçaklı tıraş bıçağı 14'lü 149 lira. Mintax bulaşık deterjanı 4 kilosu 99 lira. Mintax yoğun çamaşır suyu 4 kilosu 89 lira. Mintax ultra bulaşık makinesi tableti 33 adet var pakette 125 lira. Kasa arkası indirimlere geldik efendim. 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde bu indirimlerden faydalanabileceksiniz. Dardanel Klasik Ton Balığı üçlü avantaj paket 235 liradan 110 liraya düşüyor. Jacobs Orijinal 95 liradan 50 liraya düşüyor. Vernel Max konsantre yumuşatıcı çeşitleri 140 liradan 75 liraya düşüyor. Jason duş jeli çeşitleri 199 liradan 99 liraya düşüyor.
Şimdi hayvan dostları için, patili dostlarımız için ürünler var. Ama ne yazık ki bir yardım maması Şok Market koymamış. Güzel indirimli bir fiyata yardım mamaları satabilirdi. İnşallah buradan videoyu izleyen bir Şok Market yetkilisi bu duruma el atar. Felix'in yavru kedi avantajlı paketi dörtlüsü 65 ıslak mama efendim, 65,90 lira fiyatı. Kedi su çeşmesi efendim, bu 2,3 litreymiş. Elektrik kesildiğinde de kullanılabiliyormuş. Düşük enerjili tüketimle ultra sessiz bir motora sahipmiş. Bu kedilerin daha çok su içmelerini sağlıyor aynı zamanda. Yalnız yani bu güzelim tatlı kedide niye böyle çirkin seçsiniz ya? Ya bunlar çirkin olamıyor zaten de. Neyse, bunun fiyatı, kedi su çeşmesinin fiyatı 599 lira. Efendim Kiwi'nin kameralı akıllı hayvan besleyicisi var. 3 litre kapasiteye sahip. Bu mesela tatile gittiğinizde kediler evde yalnız kalabiliyor. Çok sorun olmuyor. Yani çok uzun süreler değil de. Yani tatile gittiğinizde yine telefonla mamayı kontrol edebileceğiniz bir ürün. Son zamanlarda çok da alan arkadaşım var. Memnunlar da. 1999 liraymış. Felix konserve somonlusu 400 gramı 104 lira. Kiwi'nin otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti 9299 lira. En büyük hayalim gerçekten bir gün bu üründen alacağım. Çünkü gerçekten çok zor oluyor temizlemek. Temizlemek zorundasın her gün. Frikis markasının yaş mama çeşitleri var efendim. Adet fiyatı 18,50. Kiwi'nin akıllı takip cihazı var efendim. Su geçirmez. Ayrıca iPhone telefonlarla da uyumluymuş. 349 lira. Free Dog'un biftekli köpek maması yetişkin köpekler için 400 gramı 29,90. Free Cat tavuklu somonlu biftekli kedi maması adet fiyatı 14,30. Free Cat'in tavuklu somonlu biftekli kedi maması bunlar 400 gram 29,90. Kedi kum küreği 19,90. Kedi taşıma çantası 12 kiloya kadar taşıyabiliyormuş, 299 lira. Kapaklı kedi tuvaleti 349 lira. Fare şeklinde evcil hayvan oyuncağı üçlüsü 69,90. Kedi taşıma kutusu 199 lira. Kiwi peluş oyuncaklı zilli kedi oltası 69,90. Toplu yuvarlak kedi oyuncağı üçlü 79,90. Kedi zilli tasması, zil var yani ucunda, nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çok saklandıkları için kediler 39,90. Kedi toplu merdivenli oyuncak 99,90. Kedi tüy toplama tarağı 49,90. Plastik mama kabı 0,3 litresi 19,90. Kiwi şarjlı buharlı evcil hayvan tarağı 149 lira. Plastik mama kabı 0,6 litre 29,90. İkili mama ve su kabı 39,90. Kiwi makaralı 5 metre tasma var efendim. Ayrıca bakın poşetlik alanı da var içinde. 249 lira. Fularlı kedi tasması 79,90. Kedi tırmalama direği 199 lira. Efendim 30 Temmuz'da başlayıp 5 Ağustos'a kadar devam edecek Şok Market indirimleri böyleydi. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Destekleriniz çok önemli. Bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sayfamın izlenme oranları çok feci şekilde düştü. Beğenileriniz de çok önemli. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. En önemlisi kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki indirim videolarında görüşmek dileğiyle.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.